Evet arkadaşlar, yeni bir Pubg Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz. Şöyle bir Georgopol'a iniş yapacağım ama kimse gelmiyor gibi. Bu beni cidden çok üzüyor. Az önce oynadığım maçta 26 leş aldım. Efsane bir maçtı. Onu da yayınlayacağım. Bu maçta da video, yani güzel leşler çıkarsa onları da yayınlayacağım. Hedefim artık hesabımda bir 30 leş görmek ya. 30 leşe hala göremedim. Sezon 2'den beri oynuyorum. Maksimum 29 gördüm. Bu beni üzüyor. Ver pompalıyı kanks. Ama pompalı veriyorsan adamları da yanına düşmesi lazım. Evet, kimse yok. Lanet olsun ki Georgopol'a atlıyorum ve Georgopol'da kimse yok. Buna inanabiliyor musunuz ya? İnşallah yanılıyorumdur. Araç da koyma buraya. Amına koydum bunu oyunu. Biz deli gibi koşalım. Hiç demiyor ya. Bu adamlar Georgopol'a atlıyor. Burada aksiyonlu oluyor bazen. Şunlara bir araç koyalım da koşmakla yorulmasınlar diye. Hiç düşünen yok. Neyse ki orada bir tane buggy var. Arkamdan fişek ha. Tamam. Geliyorum. Arkaya baktığım iyi oldu. Bu arada nereden fişek çıkar ki? Bilmiyorum. Ama çıkması iyi oldu en azından. Belki 4 leş alabiliriz. Gördüm adamı. Şurada bırakalım. HS yedin, kaçamazsın kanka. Senin de iki tane yemiş olman lazım. Hasar da kasalım bir yandan. Çok güzel. Harika leşler alıyorum. Yukarı çıkacağım şimdi. Bak. Görüyor musun nasıl rushlıyorum? Nasıl rushladığımı görüyor musunuz arkadaşlar? Ben bir oyun dahisiyim. Fişek nereye düştü?
Çıksana arkadaşım. Groza güzel. Neyse arkadaşlar tebrik ediyorum. İyi denemeydi. Şunu bastırmadınız bana ya. Sağdan biri gidiyor ona. Gitmesin. İzin vermeyeceğiz. Şu kiti artık basayım. Ama bunlar beni çok oyaladı. Cidden burası beni çok oyaladı. O yüzden çok hızlı oynamam lazım. Yok artık. Yok artık. Arkadan gitmek istiyorum çünkü o Toki'de adamlar var ya. Bak geliyor, gördünüz mü? Neyse şu şarjörü şuraya tak. Lan bot. Heybetli. Şuradaki botu da alalım. Gidelim hemen.
Şimdi siktim sizi. Pusucular sizi. Pusucular sizi. Siktirin gidin hadi. Loot yapıyoruz burada adam gibi, bir müsaade etmiyorsunuz ya. Aklım çıktı aklım. Ayak izi. O leşi verme. Nereden sıkıyorsun ki? Görebilsem keşke. Bir an önce buradan oynamam lazım. Bu karşı evlere geçmem lazım benim. Gördüm. Tamam kanka, şuraya geçeyim, çatışacağız. Şuraya geçeyim, bir bekle. Bir bekle ya. Çatışmayacağım demiyoruz ki, çatışacağız. Allah aşkına ne sabırsız çıktın. Geliyorum işte, al. Çatışacak değilsek çatışacağız. Sakin olun. Yani bunun için mi sıktın sen bana bu kadar? Al öl. Allah'ın belası adam, ne darladın beni orada ya. Al. Al. Yalnız çok kötü sıktım ya. İkinci adamı bayılttıktan sonraki attığım sprey çok kötüydü. Şimdi bakalım onlar bana nasıl bir... Evet, o da öldü. <laughs> Neyse, sakin olup ses kasmaya çalışacağım.
Bu kadar basit. Hemen bana ver. Bir şeyler ver. Tamam. Hadi gidelim. Oraya da drop düşüyor. Buraya da drop düşüyor. İlk buraya oynayalım. Daha yakın. Leşimiz 17. Kalan kişi sayısı 13 benim haricimde. Soldan bir atışı duyduk. Çok güzel. Lan. Oh. Teşekkür ederim. Şöyle bir direkt finish veririm. Hiç acımam. O da kanka. Ay, ateş edemedim. Ateş edemedim. Ateş edemedim. Ateş edemedim. Kit basmam lazım. Lan ölüyorduk, gördün mü? Evet, 21 leş. Çok iyi gidiyorum. Oyunu oynarken gayet sakin oynamanız lazım. Sakin oynarsanız çok leş çıkıyor. Bizim gibi böyle pataküte dalmayın. Bir süre sonra alıştıktan sonra siz de tabii ki dalacaksınız zaten. <clears throat> Yapabileceğinizi düşünüyorum. Şurada evlere bakalım. Gelmişler midir? Gelmemişler. Şöyle devam ederekten. Ana of. Gel. Gel canım benim, gel. Artistlik yapıyordun oğlum. Artistlik yapıyordunuz oğlum. Arkamdan sıkıyordunuz. Hayırdır? Artistliğiniz kime? Artistliğiniz. Adam gibi oynayacaksınız şu oyunu.
Lan. Çok kötü sıktınız be. Gel kanka. Tamam bu kadar. Çok kötü sıktığınızı söylemiştim. Lan. Son iki kişi arkadaşlar. Gördüm. Aşağıda birisi. Diğerini göremedim. <laughs> Çok tatlısın sen. Çıksana azıcık. Teşekkür ederim. Huh. Ah, arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. 28 leş win. Bir önceki maçımda 26 leş win'di. Ne yapsam iki videoyu aynı gün mü salsam? Bilmiyorum. Neyse bakalım. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Beğenip abone olmayı, yorum atmayı falan unutmazsanız çok sevinirim. Desteğiniz önemli.